Liste 100'e hoş geldiniz. Kimi doğuştan gür ve uzun kirpiklere sahip olurken kimi de seyrek kirpiklerle bir ömür mücadele ediyor. Aslında evde oturduğunuz yerden daha gür kirpiklere sahip olabilirsiniz. Videoya geçmeden önce beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın lütfen. Şimdi gelin bakalım bu yöntemler nelermiş. 5. Taramak. Saçlarımızı hemen hemen her gün tarıyoruz. Kırılma ve dökülmelerini önlemeye çalışıyoruz. Peki ya kirpikler? Bir kirpik fırçası veya tarak kullanarak kirpiklerinizi günde 2 kez fırçalayın, yani tarayın. Kirpik fırçanız yoksa temiz bir maskara fırçası da kullanabilirsiniz. 4. Vazelin. Vazelin saçların ve kirpiklerin uzamasını sağlar. Gece yatmadan önce fırçanıza sürdüğünüz vazelini kirpiklerinize uygulayın ve sabahları ılık su ile durulayın. Kirpik diplerine getirmemeye özen gösterin. 3. Özel serum tarifi. Malzemeler: aloe vera jeli, organik Hint yağı, E vitamini kapsülü. Bir kapta 1 kaşığı aloe vera jelini, 2 çay kaşığı Hint yağını ve 2 adet E vitamini kapsülünü karıştırın. Kulak çubuğu veya kirpik fırçası yardımıyla bu yağı 3 gece boyunca her gece kirpiklerinize uygulayın. Kirpiklerinizin ne kadar uzadığına inanamayacaksınız. 2. Kirpik masajı. Masaj kirpiklerin beslenmesini iyileştirir ve uzamasını sağlar. Ellerinizi yıkayın. Parmaklarınıza birkaç damla zeytinyağı veya Hindistan cevizi yağı sürün ve göz kapaklarınıza ve kirpiklerinize 5 dakika masaj yapın. Bu prosedürü haftada birkaç kez tekrarlayın. 1. Yağlı temizleyici. Göz makyajını temizlemek kirpik uzatmanın en başlıca yollarından biridir. Göz makyajınızı temizlerken kullanacağınız yağ bazlı temizleyici ve içindeki yağlar hem makyaj artıklarını silecek hem de kirpiklerinize bakım yapıp hem de uzamasını sağlayacak. Siz bu önerilerden en çok hangisini beğendiniz? Bize yorum yazmayı, videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın lütfen. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.